Sevgili öğrencilerim, kıymetli dostlarım merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Asal sayılarda tempo testi 1'e devam ediyoruz. Haydi gelin başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda 2x ve y artı 3 sayılarının aralarında asal olduğunu söylemiş. Bir eşitlik vermiş. Bu eşitlikte x eksi y farkını sormuş. 20 bölü 14'e bakıyorum, en sade halinde değil, o zaman onu en sade haline getirelim. Tekrardan yazıyorum. 2x bölü y artı 3 eşittir diyorum. Her ikisi de hem pay hem payda 2'ye bölünüyor. 2'ye bölüyorum 10, 2'ye bölüyorum 7 oluyor. 10 bölü 7 en sade haline gelmiş oldu. Artık ne yapabilirim? 2x ve y artı 3 sayılarının aralarında asal olduğunu bildiğim için tam karşısındaki sayılar da bakın aralarında asal. O zaman bunları eşitlikte tam karşısındaki sayılara eşitleyebilirim. Burada hemen şöyle yapacağım. 2x eşittir 10 ise x buradan 5 gelir diyeceğim. Y artı 3 de tam karşısındaki 7'ye eşit olduğu için y artı 3 eşittir 7 iken y ne olacaktır derim? 4 olacaktır. Peki bana sorulan neydi? X eksi y farkı nedir diyordu. X'i 5 bulmuştum, eksi y'yi 4 bulmuştum. Eşittir ne olacaktır? 1 olacaktır. Bakın A seçeneği diyorum. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi aralarında asal değildir diye sormuş. A seçeneğinde 5 ve 7'ye bakıyorum. 5 ve 7 kendileri zaten asal bunların. Dolayısıyla 1 ve kendilerinden başka çarpanları yok. Aralarında asal olacaklardır. 5 ve 7'nin ortak çarpanı yok çünkü. Eliyorum. 4 ve 9'a bakıyorum. 4'ün çarpanları yalnızca 2 var. 9'un çarpanları yalnızca 3 var. Tabii 1 haricinde. 1 haricinde bakın ortak çarpanları yok. O zaman ne olacak? Bunlar da aralarında asaldır diyeceğiz. Aralarında asal değildir. Olmayanı arıyoruz. 8 ve 18'e bakıyorum. 8'in çarpanları 2, çift bir sayı. 18'in çarpanlarında 2 ve 3 vardır. Asal çarpanlara bölen listesinde ayırdığınızda göreceksiniz 2 ve 3'ü. Bakıyorum ortak çarpan var, bakın 1 haricinde 2 ortak çarpanı var. O zaman bu aralarında asal olmayacaktır diyorum. Hızlıca diğer seçeneklere de bakalım. 15 ve 19 için 15'in çarpanları 3 ve 5, 19'un çarpanları 19 asal bir sayı, 1 ve 19 ortak çarpanları bakın yok. O zaman bu da aralarında asaldır. 27 ve 38 için bakıyorum. 27'nin çarpanları 3'ten ibaret. Tabii 1 de var. Onu yazmıyorum her defasında. Çünkü 1 tüm sayıların ortak çarpanı. 38'e bakıyorum. 38, 2 ve 19 sayılarından oluşur. Dolayısıyla bakın aralarında asal olacaktır. Çünkü ortak çarpanları yok. E seçeneğini de eledim. Doğru cevabım C dedim. Üçüncü soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi asal değildir diye soruyor. Asal olmayan sayıları nasıl tarif etmiştik? 1 ve kendisinden başka çarpanı yani böleni olmayacak demiştik. 19'un çarpanlarına yani bölenlerine bakalım. 19'un çarpanları 1 ve kendisidir yalnızca. Başka yoktur. 1 ve 19'dur diyorum. 23'ün çarpanlarına bakıyorum. 1 ve 23'tür. Başka çarpanı yok. 31 için bakıyorum. 1 ve 31 var. 37 için bakıyorum. 1 ve 37 var. 91'e bakıyorum. 91 asal gibi görünüyor.
Fakat asal değil. 91'in çarpanları şöyle olacaktır. 1 var, evet, 7 var ve 13 var. 7 ile 13'ü çarptığınızda dikkat ederseniz ne gelecektir? 91 sayısı gelecektir. Birden başka 2 tane çarpanı olduğu için ve kendisinden başka tabii ki bir de kendisini ekleyelim şuraya hadi unutmadan. 1 ve kendisinden başka 2 tane çarpanı olduğu için 91 asal değildir diyoruz. Hızlıca geçiyoruz. A ve B pozitif doğal sayılar olmak üzere eşitliği sağlayan en küçük A sayısı kaçtır diye sormuş. Yeniden yazıyorum bakın buraya. 18 çarpı A eşittir B kare diyorum. Burada A pozitif bir sayı olduğu için en küçük dediği için 1 ile başlıyorum. 1 ile başladığımda 18 eşittir B kare oluyor bakın. B kare 18 olur mu? B pozitif bir doğal sayı. Hiçbir sayının karesi 9 değil doğal sayılarda. O zaman ne yapacağım ben bunu? A 1 değildir diyeceğim. A'ya 2 vereceğim. Bir büyüğünü vereceğim. Çünkü en küçük A değerini arıyorum. Hemen geldim temizledim. 2 değerini veriyorum. Diyeceğim ki 18 çarpı 2 36 olur. 36 da B kareye eşitmiş. O zaman B buradan 6 olabilir. B'ye 6 verdiğimde 6'nın karesi 36'ya eşit sağlar. Dolayısıyla benden istenen A sayısının en küçük değeri ne olacakmış? A sayısının en küçük değeri 2 olacakmış. Cevabım B seçeneği diyorum. Beşinci soruya devam ediyoruz. İki basamaklı en büyük asal sayı iki basamaklı en küçük asal sayıdan kaç fazladır diyor. İki basamaklı en büyük asal sayıyı düşünüyorum. Ne olmalıdır acaba? İki basamaklı en büyük sayı 99. Peki 99 asal mı? Hayır. Çünkü 99 3'e bölünür. 11'e bölünür. Dolayısıyla 1 ve kendisinden başka çarpanları vardır. Asal değildir. 98 çift bir sayı, asal olamaz. 97. Düşünüyorum 97'nin 1 ve kendisinden başka hiçbir çarpanı yok. Dolayısıyla 97 en büyük iki basamaklı asal sayımız olacaktır. Peki bir de neyi istedi bizden? En küçük iki basamaklı asal sayıyı istedi. Şöyle basamakları belirtiyorum, çiziyorum. Diyorum ki en küçük iki basamaklı sayımız 10. Peki 10 asal mı? Hayır değil. 10 çift bir sayı. 2'ye bölünür, asal olamaz. 11'e geliyorum. Büyüterek devam ediyorum. En küçüğü arıyorum çünkü. 11 sayısı asal bir sayı. 1 ve 11'den yani 1 ve kendisinden başka çarpanı yok. Böleni yok. Dolayısıyla 11 benim en küçük iki basamaklı asal sayım olacaktır. Peki bizden ne istendi? Asal sayıdan kaç fazladır? Bu iki sayının arasındaki farkı istedi. 97'den 11'i çıkarıyorum. 7'den 1 çıktım 6, 9'dan 1 çıktım 8, 86 buldum. Nerede 86? D seçeneğinde dedim. Geçtim. Aşağıdaki dairenin değeri içindeki doğal sayıların asal çarpanlarının toplamına eşittir. 35 sayısının asal çarpanları 5 ve 7 olduğundan bakın 35 sayısının asal çarpanlarını toplamış 12 bulmuş. Daire içindeki 35 demek ne demekmiş aslında? 12 demekmiş. Buna göre verilen şu toplama işleminin sonucu soruluyor bize. 50 sayısının hemen neyine bakıyorum? Asal çarpanlarına bakıyorum. 50 sayısını şurada bölen listesine yazıyorum. 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 ve 5 asallarından oluşuyor 50 sayısı.
O zaman 50 sayısının içine ne yazacağım? Daire içindeki 50 ne demekmiş? 2 artı 5 demekmiş. 2 artı 5 yazdım dairenin içine. Bu da eşit olacak. 2 artı 5 7. O zaman daire içinde 7. Bir tane daha daire var, onu yazmayı unutmuyoruz. 24 sayısını da hemen şurada bölen listesinde asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bakın farklı asallara 2 ve 3 var. 24'ü de o zaman daire içindeki 24'ü ne olarak yazacağız? 2 artı 3 olarak yazacağız. O da 5'e tekabül eder. Peki 7 sayısını, daire içindeki 7 sayısını nasıl ifade etmeliyiz? 7'nin asal çarpanlarının toplamını bulmalıydık. 7'nin asal çarpanları zaten kendisi. O zaman bu da doğrudan 7 olacaktır. Bizden istenen bu ikisinin toplamı şu 7 idi, şu da 5'ti. Toplayalım 7 ile 5'i 12'yi bulalım. 12 de nerededir? C seçeneğindedir diyelim ve geçelim. 7. sorudan devam ediyoruz. Matematik öğretmeni Esin Hanım aklından düşündüğü sayı için aşağıdaki ipuçlarını söylüyor. Bu sayının rakamları toplamı kaçtır diye sormuş. Rakamları asal sayılardan oluşuyormuş. Asal sayıymış. Rakamlarından biri diğerinden bir fazladır. Bu çok güzel bir ipucu. İki asal sayının birinin diğerinden bir fazla olduğu durum tek bir taneydi. O da neydi hatırlayalım. 2 ve 3 sayıları için böyleydi bu durum. 2 ve 3 sayılarıymış demek ki bu bahsettiği asal sayılar. Çünkü aralarındaki fark 1 olan iki asal sayı yalnızca 2 ve 3'tür, başka yoktur. Devam ediyorum okumaya. 2 basamaklıdır diyor. Tamam, 2 ve 3 sayılarından oluşacak. 23 ya da 32 olacaktır. Çifttir diyor. Çift dediği için birler basamağına çift sayıyı yazmalıyız. Yani sayımız 3 ve 2'den oluşacağı için 32 sayısı olacak. Bu sayının rakamları toplamı kaçtır? Rakamları toplamı dediği için yerlerinin pek bir önemi kalmadı gibi oldu ama çift olduğunu belirtmek, yine de şu sayının oluşacağını belirtmek güzel bir soru. Rakamları toplamı 3 artı 2'den ne olacaktır bakın? 5 olacaktır. 5 nerede? C seçeneğinde diyorum. Evet sevgili öğrencim, testimizin yarısı bitti. Diğer yarısına hemen hızlıca geçelim. 8. sorudan devam ediyorum. 8. soruda tabii ki bir iki kare farkı mevzu var ama eşitliğin hemen yanında bir 17 sayısı görüyorum. 17 sayısı bir asal sayı. 17 sayısı bir asal sayıysa hemen aklıma ne gelmeli? Bu sayının çarpanları yalnızca 1 ve kendisi olacaktır demeliyim. Haydi bakalım, soru benden ne istiyor hemen okuyalım. X kaçtır diyor. X ve Y'nin pozitif tam sayılar olduğunu söylüyor. Bu bilgiler bizim için çok önemli. X kare eksi Y kareyi hemen açıyorum. Nasıl açıyorduk? Bir farkları bir toplamı yazıp çarpıyorduk. X eksi Y farkları çarpı toplamları X artı Y eşittir 17 olacakmış. Peki burada ne demiştim? Sorunun en başında daha okumadan ne demiştim? 17 asal bir sayı, çarpanları 1 ve kendisidir. Çarpanları 1 ve kendisi ise 1'i buraya yazacağım, kendisini yani 17'yi buraya yazacağım. Çünkü iki sayının farkı 17 iken toplamı 1 olamaz. Dolayısıyla farkına 1, toplamına 17 demeliyim. Burada da bu eşitlikleri alt alta yazalım bakalım. X ve Y'yi bulalım. X eksi Y eşittir 1 yazdım. X artı Y eşittir 17 yazdım. Taraf tarafa topluyorum. Eksi Y ile artı Y birbirini götürüyor. 2x eşittir 18. Buradan her tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir 9'u buluyorum. Peki benden istenen neydi? Benden istenen zaten x y'yi sormadı.
D diyorum, 9 olacaktır diyorum. Hızlıca geçiyorum. 9. soruyla devam ediyoruz. X artı y ve x eksi y aralarında asal olmak üzere x, y çarpımı istenmiş bizden. Peki şu eşitliği görünce ne düşünmemiz gerekiyordu? Bir kesir var ve o kesir bu asal sayıların oranına eşit. O zaman ben bu kesri en sade haline getirmeliyim diye düşünüyordum. 42 ve 18 bana 6'ya bölünüyorlarmış gibi geldi. O zaman haydi 6 ile sadeleştirelim biz burayı. 6 ile sadeleştirdim 42'yi, 7 olacak. 18'i de yine 6'ya böldüm. 3 olacak. Bakın 7 bölü 3 ne olacaktır? Daha fazla sadeleşmeyecektir. En sade halindedir. Dolayısıyla x artı y ve x eksi y oranı da, yani bu sayılar da aralarında asal olduğu için doğrudan payı paya, paydayı da paydaya eşitleyebiliriz. Yani şöyle diyebiliriz. X artı y eşittir paya, yani tam karşısındaki sayıya 7. X eksi y eşittir paydaya, yani tam karşısındaki sayı 3'e eşit olabilir diyeceğim. Buradan iki bilinmeyenli iki denklem çözümü yapacağız. Taraf tarafa toplamak daha kolay hemen. Artı y ile eksi y birbirini götürdü. X'leri topladım, 2x geldi. 7 artı 3 10 olacak. Her tarafı 2'ye böldüğümde x'in 5 geleceğini göreceğim. Benden istenen x, y çarpımı. X'i 5 bulduğuma göre denklemlerden birinde yerine yazdığımda y'yi bulacağım. X artı y eşittir 7 idi bakın şurada hemen yerine yazıyorum. 5 artı y eşittir 7. Y buradan 2 olursa denklem sağlanır. Benden istenen x, y çarpımıydı. X'i 5 buldum, y'yi 2 buldum. 5 çarpı 2'den 10 dedim. D seçeneğindeymiş cevabım. Hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar, sorularımız son derece kolay. Hiç sizi yoracak, yıpratacak sorularımız yok. Tempo testi 1'de birazcık rahatladık, gevşedik. Asal sayılarla ilgili kolay, basit soruları çözdük. 10. sorumdan devam ediyorum. Testimin bitmesine çok az kaldı. Haydi sabır. 12, 18 A sayıları aralarında asal sayılarmış. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Bakın şöyle hoplayan zıplayan arkadaşlarım olacak. Hocam 12 ile 18 çift sayılar, bunlar hem de 6'ya bölünür. Nasıl aralarında asal diyorsunuz diyenler olacak. Diyeceğim ki onlara ikisi ortak çarpana sahip olabilir. Üçünün birlikte ortak çarpanı olmayacak diyeceğim. Bakıyorum hemen seçenekleri değerlendiriyorum. 28 sayısı A sayısına eşit olabilir mi? Yani A 28 olabilir mi? Olamaz. Çünkü 28 de çift. Üçü de çift olursa 3 de 2'ye bölünür. Ortak çarpanları olur. Biz ortak çarpanları olmasını istiyoruz ki aralarında asal olsun. 28'i eledim. 32'yi de aynı sebepten eledim. 32 de çift olduğu için ortak çarpan yaratacak. 2'yi yaratacak. O zaman 32'yi de eledim. Bakıyorum 44 de çift, 70 de çift. Doğrudan sonuca ulaştım ben. 35 sayısı. Neden 35 sayısı? Ortak çarpanı yok mu 12 ve 18'de? 35'in çarpanları 7 ve 5'tir bakın. 1 ve 35, yani 1 ve kendisi dışındaki çarpanları 7 ve 5. 7 ve 5, 12 ve 18'in içinde var mı? Yok. Dolayısıyla 12, 18, 7, 5 ortak çarpana sahip değiller. Üçünün de ortak bölündüğü tek bir sayı bile yok. Dolayısıyla cevabım C seçeneği diyorum. Geçiyorum. Evet, 11. sorudan devam. X ve Y asal sayılarmış. Bu iki asal sayının farkı kaçtır diyor. Bir toplama işlemi verilmiş tabii bana. X artı Y toplamı 19 iken ve X, Y asal sayılarken ben acaba bu X ve Y sayılarına ne diyebilirim? X'e 1 versem Y'ye 18 verirsem ancak toplamları 19 oluyor.
X'e 2 versem Y 17 oluyor bakın. 2 ile 17'nin toplamı bir bakıyorum 19 oldu. Peki bu iki sayı acaba asal mı? İki sayısı evet asal. Üstelik en küçük asal sayımız. Üstelik sadece çift olan asal sayı 2 vardır. 2 çok güzel ve özel bir asal sayı. Hemen 17'ye bakıyorum. Y sayısına 17 değerini verirsem acaba ne olur? 17 de bir asal sayı. X ve Y'nin asal olması şartını sağlıyorum o zaman 2 ve 17'yi verirsem. Peki bu iki asal sayının farkı ne olacaktır dediğimizde 17'den 2'yi çıkarmamız gerekecek. Burada da 17'den 2'yi çıkardığımızda cevabımız 15 olarak gelecek. A seçeneği diyoruz. 12. sorudan devam. X ve Y aralarında asal sayılar olmak üzere X, Y çarpımı 24 olarak verilmiş. Bu koşula uygun kaç farklı x doğal sayısı vardır diye sorulmuş. Ben hemen x çarpı y eşittir 24'ü buraya tekrardan yazıyorum. Sonra diyorum ki 24'ün acaba çarpanları nasıl olmalı? 1 ile 24'ü çarptığımda 24 olur. 2 ile 12'yi çarptığımda 24. 3 ile 8'i çarptığımda 24. 4 ile 6'yı çarptığımda 24. 5 ile hiçbir şey 24 değil. 6 ile 4 yine 24. Tekrardan yazmaya gerek var mı? Yok. Boşuna uğraşmayalım. Emek sarf etmeyelim. Gerek yok. Burada mesela x'ler 1 olabiliyor, 2 olabiliyor, 3 olabiliyor, 4 olabiliyor. Ama benim bir şartım var, bir koşulum var. O koşulum neydi? X ve Y aralarında asal sayılar olacaktı. O zaman aralarında asal çarpanlara bakmalıyım. Hemen bakıyorum. Bunların arasından acaba hangileri asal? 1 ve 24 bir kere aralarında asal. Çünkü 1 ile tüm sayılar aralarında asal demiştik hatırlarsanız. 2 ile 12 asal olamaz. Aralarında asal olamaz. Neden? Çünkü her ikisi de çift. 3 ile 8 aralarında asal mıdır? Evet. 3 ve 8'in ortak çarpanları yok. Birden başka tabii ki. 1'e dikkat. 1 ortak çarpanı dışında ortak çarpanı olmayacak. 4 ve 6'da ikisi de çift olduğu için aralarında asal olamaz diyorum. Peki bizden istenen neydi? X doğal sayısının kaç farklı değeri vardır demişti. 1, 24, 3, 8 değerleri için X hem 1 hem 24 hem 3 hem 8 değerlerini alır. 4 tane değerim olur X için. Burada 24 ve 1 diye yer değiştirdiğimizde X 1 de oluyor, 24 de oluyor. Şurada da 3 ve 8'i 8 ve 3 diye yer değiştirebiliriz. Dolayısıyla buradan toplamda 4 tane değer geliyor. Cevabım D seçeneği diyorum. Evet efendim, son soruya çok az kaldı. Haydi bakalım devam ediyoruz. İki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilen pozitif sayılara ne deniyormuş? Yarı asal sayı deniyormuş. Bu tarz özel tanımlı sayılar sınavlarda karşımıza geliyor hatırlarsınız. ALES'te geldi, DGS'de geldi, KPSS'de geldi. ÖSYM bu özel tanımlı sayıları pek seviyor. Dolayısıyla bizim de kitabımızda bu bölüm dışında bir de problemler modülünde özel tanımlı sayılar adlı bir başlığımız var. Orada da özel olarak bu tarz soruları işleyeceğiz. Haydi bakalım bu soruya bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi yarı asal değildir? Yarı asalın tanımı hemen tekrar ediyorum.
İki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilen pozitif sayılara. Hemen seçeneklere odaklanalım. 6 sayısı 2 ile 3'ün çarpımı şeklinde yazılır. 2 ve 3 biliyorsunuz asal sayılar. O zaman 6 sayısı yarı asaldır. 15 için bakıyorum. 15 3 ve 5'in çarpımı şeklinde yazılır. 3 ve 5 asal sayılar, dolayısıyla 15 de yarı asaldır diyebiliriz. 21 için bakıyorum. 21 3 ve 7 asallarının çarpımından oluşur. Dolayısıyla 21 de bir yarı asalmış. 18 için baktığımda 18'in çarpanları 1, 18, 2, 9, 3, 6 değil mi? 18'in 1, 18, 2, 9, 3, 6 dışında başka çarpanı yok. Fakat 1 ve 18 sayılarını asal kabul edemem. 2 ile 9 asal değil, 3 ve 6 asal değil. Yani 2 asal ama 9 değil. 3 asal ama 6 değil. 2 asal sayının çarpımından oluşmasıydı şartımız. Dolayısıyla bu şartı sağlayan 1, 2 çarpanı yok 18'in. D seçeneği cevabım olacakmış ama E'ye de bakıyorum. 35 sayısı 7 ve 5 asallarının çarpımından oluşur. Dolayısıyla 35'e de yarı asal diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğiymiş. Hızlıca son sorumuza geçiyoruz. Geldik son sorumuza. Kutu içerisine yani kare içine yazılmış x ne anlama geliyormuş? X sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı. Peki üçgen içerisine yazılmış x neyi ifade ediyormuş? X sayısının farklı asal çarpanlarının çarpımını ifade ediyormuş. Haydi bakalım, kutu içerisinde 60 ne demek? Hemen bakalım. 60'ın asal çarpanlarına bakıyorum. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Farklı asalları diyor. 2 var, 3 var, 5 var. Bunların neyi olacak? Toplamı olacak. Kutu içerisindeki 60'ı hızlıca yazıyorum şuraya. Farklı asallarının toplamı demişti. 2 artı 3 artı 5 diyorum. 2 ile 3'ü topladım 5. 5 daha ekledim 10. Üçgen içerisindeki 28 arıyorum şimdi de. Üçgen içerisindeki 28 içinde yine şurada asallarına bakacağım. 2'ye böldüm 14, 2'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Farklı asallar 2 ve 7. Bunların da neyine bakacağız? Çarpımına bakacağız. 2 çarpı 7'den 14'e ulaştım. Bunların en sonunda toplamı istenmiş bizden. 10 ile 14'ü topluyorum. 24 gelecektir diyorum E seçeneği. Evet kıymetli dostlarım, asal sayılarda tempo testi 1'i tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, sevgiler.